Bu videoda yakınlardaki kiliseye ait eski papaz evine yeni taşınmış olan bekar bir anne, Alex yer alıyor. Söylentilere göre evin bulunduğu arazinin altında eski bir mezarlık da bulunuyor. Tüyler ürpertici olaylar daha eve ilk adımını attığı anda başladı. Arkasındaki kapı büyük bir gürültüyle çarptı. Başta bunu basit bir hava akımına yordu ama ne yazık ki büyük bir yanılgı içindeydi. iki bin yirmi dört yılının Eylül ayı sonlarında taşındıktan sonra evin içinde açıklanamayan ayak sesleri, garip gürültüler ve gölge benzeri silüetler görmeye başladı. Bir akşam hem o hem de kedisi karanlık ve boş olan bir odadan gelen yüksek vurma seslerini fark etti.
Viens, bébé chat.
Büyük bir oyuncak ayının sağ ayağı kendi kendine yukarı aşağı hareket ediyor gibi görünüyor. Ancak Alex perdeyi araladığında orada hiç kimse yok. Işığı açtığında ise duvarda ürkütücü bir gölge beliriyor. Bir başka gece kapısı büyük bir gürültüyle vurulmaya başlıyor.
C'est putain de merde. C'est quoi cette putain? C'est quoi cette putain de blague?
C'est quoi cette merde, putain de merde. Je tremble, c'est horrible. Le truc, c'est qu'il faut une putain de manette pour ce truc-là. Elle est où la manette? Elle est où la manette, putain? Putain, j'en ai petit. Ah putain. Il n'y a pas de pile là-dedans. C'est quoi cette blague? On. Ah bah oui, putain, je suis con. On. On. Mais non mais le petit dort.
Uzaktan kumandalı bir oyuncak kapısına sürekli olarak çarpıyor. Kumandayı kontrol ettiğinde kapalı olduğunu fark ediyor. Tüm bu anlar yaşanırken oğlu ise derin uykuda kalmaya devam ediyor. Ertesi akşam oğlu yine deliksiz uyurken bu kez odadaki bir oyuncağından garip sesler gelmeye başlıyor. Alex hemen odasına gidip incelemeye başlıyor.
C'est quoi cette putain de blague?
À bientôt pour un nouveau concert.
Super. Ok, cool.
Oyuncak kendi kendine hareket ediyor gibi. Oğlu hala mışıl mışıl uyurken oyuncak zürafanın bacağı kendi kendine hareket ediyor. Alex, yaşadığı tüm bu rahatsız edici olayların evin kendine özgü karanlık geçmişiyle bir şekilde bağlantılı olabileceğini düşünüyor. Bunların gerçekten paranormal mi yoksa başka bir açıklaması mı olduğuna karar vermek ise size kalmış. iki bin on bir yılının yirmi iki Temmuz günü öğleden sonra Richard evinde yalnızdı ve hayatının en korkunç anıyla karşılaşmak üzere olduğundan habersizdi. Saat tam on beşte mutfağından gelen ani bir çarpma sesi yankılandı. Kalbi küt küt atarken gizemli sesi araştırmak üzere kamerasını kaptı. Onu sonsuza dek rahatsız edecek o tüyler ürpertici videoyu kaydetti.
Do it again. I'm wasting my time. It stopped. <clears throat> Nope. Just moved. Do it again. Can't get on time just yet. Can you communicate with me, please? I'm throwing stuff around. I don't know what to make of that, if that's because it's a cross or just because it was light or just because I'd drawn around it. Um, oh, that's getting sketchy. I'm gonna go out the garden, I'll open the window. Okay. Yeah, I got in time. See if anything else happens.
Garip bir şekilde odadaki birçok nesne kimse yokken yere düşmeye başladı. Richard, evde yalnız olduğunu ve tüm pencerelerin o sırada sıkıca kapalı olduğunu ısrarla belirtiyordu. Bu da rüzgar ihtimalini tamamen ortadan kaldırıyordu. Görünmeyen bir şeyin odada olduğu kesindi. Ortam daha da uğursuz bir hal aldı çünkü Richard'ın oraya özellikle koyduğu haç, diğer tüm nesnelere göre çok daha şiddetli bir şekilde yere çakıldı. Bu da orada bulunan ruhun kesinlikle dostane olmadığını düşündürdü. Korkuya kapılan Richard, evi terk edip dışarı çıktı. Pencerenin ardından içeriği izleyerek kamerayla kayıttaydı. Belki başka bir şey daha olurdu. Ama bir daha hiçbir şey yaşanmadı. Olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi? Yoksa üstüne uğraşılmış bir aldatmaca mı? Yorum sizin. Sıradaki kayıt, başka bir gizemli olayı gözler önüne seriyor. Bu kez YouTube kullanıcısı Berlon Birch'un paylaştığı görüntüler inceleniyor. Kanalı genellikle yemek tarifleriyle dolu olsa da bu klip alışılmışın oldukça dışında. Bir akşam geç saatlerde eşyalarını yerleştirirken Berlon mülkünün yakınlarında tuhaf bir şey fark eder. Gördüğü şeye ilgisi artınca garajının yanına yerleştirdiği güvenlik kamerasının kayıtlarını incelemeye başlar. Yolda beliren şey açıkça Berlon'un dikkatini çekmiştir. Ancak kameranın çözünürlüğü ya da muhtemel görsel bozulmalar nedeniyle tam olarak neye baktığımızı söylemek zordur. Bu sıradan bir insan mıydı? Belki bir komşu. Yoksa çok daha gizemli bir şeyle mi karşı karşıyayız? Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Baz adında bir adam bir depo tesisinde çalışıyordu. Her gece, nadiren gelen birkaç geç sevkiyatı halletmek üzere loş ışıklarla aydınlatılmış binalardan birinde tek başına bırakılıyordu. Ancak farkında olmadan vardiyasını onunla paylaşan uğursuz bir varlık gölgelerin içinde sessizce pusuda bekliyordu.
Güey, yo por esto les digo que a mí no me gusta quedarme en la oficina solo.
La neta, qué mala onda, güey, que se fueron, güey. Les pedí que me esperaran. A mí ya me habían pasado estas cosas. La neta, no se vale.
En una oficina de México suceden cosas paranormales constantemente. Uno de los empleados capta en video los impactantes eventos que ahí ocurren. Vamos a verlos.
Güey, yo por esto les digo que a mí no me gusta quedarme en la oficina solo. La neta, qué mala onda, güey, que se fueron, güey. Les pedí que me esperaran. A mí ya me habían pasado estas cosas. La neta, no se vale. Ay, güey. Ahí va. ¡Ey! Ay, güey. ¡Ey! ¿Quién anda ahí? Le voy a marcar a la policía, ¿eh? Esto es propiedad privada. ¡Ay, güey! ¡Ey! ¡Ey! ¡Tú, ven acá! Yo ya voy a apagar todo y yo ya me voy. La neta no es justo, güey. Ustedes me vuelven a hacer esto y yo, yo, yo les renuncio, güey. Ya vámonos a dormir. Yo no estoy para estos, estos jugueteos. Hasta el vecino tiene que venir. Bueno. Ay, güey. No, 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 no. No. Ay, güey, vámonos, vámonos, vámonos ya.
Kapılardan gelen vurma sesleri, kendi kendine düşen nesneler ve karanlıkta bekleyen gölge figürler. Baz bunlarla ne kadar başa çıkmaya çalışsa da dayanamayıp oradan ayrılıyor ve bir daha geri dönmüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kuro adında bir TikTok içerik üreticisi, U P S'te gece vardiyalarında çalışıyor ve sık sık yalnız başına kamyonlarla dolu devasa bir otoparkta geceyi geçiriyor. Kamyonunu kilitleyip boş otoparkta yürürken, karanlık gölgelerin arasından yankılanan tüyler, ürpertici sesler duymaya başladı. Bu rahatsız edici deneyimler artık göz ardı edilemeyecek kadar sıklaşınca yaşadıklarını TikTok'ta paylaşmaya karar verdi. Ancak videosunu kaydederken farkında olmadan karanlıkta gizlenen gerçekten dehşet verici bir şeyi yakaladı.
Man, I'm trying to tell y'all these these U P S trucks are like, they're like ghosts, man. You can't trust these things. You gotta you gotta be careful because every time I'm at this place, I freaking hear a bunch of weird, crazy noises. Freaking stuff be opening by itself. Mm-mm. So yeah, it's time to go. Y'all think I'll be playing, bro? This will be crazy. So
Kamyonunu kilitledikten sonra arkasını dönüp uzaklaşmak istedi ama o anda kamyonun iç kapısı kendi kendine gıcırdayarak açıldı. Bu kapı normalde sıkıca kapalı kalmalıydı ve onun müdahalesi olmadan hareket etmemeliydi. Kamyonu gösterip dönmesinden sadece birkaç saniye sonra açılması Kuro'nun kanını dondurdu. Zaten oradan bir an önce uzaklaşmak istiyordu. Ancak yürürken kamyondan yankılanan rahatsız edici sesler devam etti.
Y'all think I be playing, bro? This will be crazy. So,
Peki bu video için ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi? Yoksa U P S firmasının maaşları az geldiği için çalışanlar sosyal medyadan para kazanma umuduyla böyle kurgu işlere bulaşmış olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Kolombiya'da bir gece geç saatlerde Sarah Vargas adında genç bir kadın babasıyla birlikte evdeyken yan daireden gelen son derece garip bir ses duydu.
Una camándula, ¿alguien tiene una camándula?
Korkunç ve çaresiz çığlıklar komşu daireden yankılanıyordu. Sokaktan geçen tanıklar bu dehşet verici gürültü üzerine hemen polisi aradı. Durumun şiddet içeren bir olay olabileceğinden endişe ediyorlardı. Ancak olay beklenmedik bir hal aldı. Olay yerine gelen polis memuru çevredeki kişilerden tesbih istedi. Tesbih Katolik dualarında sıkça kullanılan bir eşyadır.
Una camándula, ¿alguien tiene una camándula?
Daha da ilginç olanı, polis gerçekten de yardım için bir Katolik rahibe çağırdı.
Siguieron, obviamente, como que llamaron a alguien, llamaron a una monja eh, para que les ayudara.
Ortaya çıkan gerçekse daha da tüyler ürperticiydi. Gürültüler, yan dairede yapılan bir cin çıkarma ayininden geliyordu. Sarah, içeride Ouija tahtasıyla oynayan bir grup genç olduğunu, içlerinden birinin aniden şiddetle davranmaya başladığını öğrendi. Genç, garip koyu renkli bir toprak madde kusmuştu.
Y la chica empezó como a vomitar tierra, como a vomitar oscuro.
Aile, kızın kötü niyetli bir varlık tarafından ele geçirildiğine inanıyordu ve anlaşılan o ki polis de aynı fikirdeydi. Sarah, çığlıkların bütün gece boyunca devam ettiğini ve ancak ertesi sabahın erken saatlerinde kesildiğini söylüyor. Olayı destekleyen başka görgü tanıkları olmadığı için tam olarak ne yaşandığını bilmek zor ama bir şey kesin, o daireden gelen işkence dolu çığlıklar insanın kanını donduracak türdendi. Keşke içeriden de görüntü bulabilseydik ama olayın akışına baktığımız zaman gerçekten çok ürkütücü. Normalde bu tarz videolara inanılmaması gerektiğini ve kurgu yapıldığını düşünürüm ama bu olayda insanların paniği ve içeriden gelen sesler kurgu olamayacak kadar doğal. Ve ayrıca polisin de bu tarz kurgu olaylarına karışmasının imkansız olduğunu düşünüyorum. Belki de uzun zamandır ilk kez bir video bu kadar garip ve ürkütücü geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Reddit'te Bu Society kullanıcı adıyla bilinen bir kişi, birkaç yıl öncesine ait tüyler ürpertici bir hikaye paylaştı. Kendisi, eşi ve altı yaşındaki çocuklarıyla birlikte bir restoranda akşam yemeğini beklerken zaman geçirmek için yakındaki bir mezarlığı keşfetmeye karar verdiler. Alacakaranlık çökerken kadın cep telefonuyla video kaydı almaya başladı ve etraflarını saran onlarca eski mezar taşının ürkütücü silüetlerini kaydetti. Ancak eve dönüp videoyu güvenli ortamda tekrar izlediğinde daha önce duymadıkları fısıltılar ve ayak sesleri fark etti. Bu rahatsız edici sesler tüylerini diken diken etti.
Oh, that one's been broken in.
Wow. That's really neat.
Oh, these look, man, these look like straight out of like Spirit Halloween.
I know. I know. Wow, look at that one back there with the rocks around it. That's nuts. It looks like almost like a wooden, um...
Kadın karanlık mezarlıkta yürürken alçak ve hayaletimsi bir ses kulaklarına ulaştı. Tüyler ürperten bu ses tam yanından gelmiş gibiydi ve şöyle fısıldıyordu. Tam yanındayım. Gerçekten de onunla birlikte oradaydı.
Wow. Wow. That's really neat.
Evet, ses gerçekten garip ama hikaye konusunda sıkıntı var. Ya bu tarz şeyler sadece bize garip geliyor ya da uyduracak başka hikaye bulamamış. Aynen dostum, biz de restoranda yemeğin gelmesini beklerken genelde cinli köyleri, mezarlıkları falan dolaşıyoruz. Başka hikaye mi bulamadın? Neyse, siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.